Tertemiz aklı bir dağ gibi aynı bu verse'üme farklı bir katilin en resim bir adını oynatırım fakat kendime sözüm var daha değil yeni baştan sarsam daha silip at kenara bak hepsini gereksiz her şeye askere çalışmaz oldu bu testere. Karalımız oldu mu deftere? Baştan başlama anlayamazsın, zor gelir pes ters yapamazsın. Vur kaslan ya da vur paslan, dur kasma yapma olmazsa. Az kaldı gitmeme asker, nerede kaldı benim tezkere? Dönemedim o kötü günlere, sus artık söyleme ezbere. Silebilir arabanı gelemedim memlekete bitebilir yaşamanı inceledi iskeleti nerede bir sevse de olmuyor usta. Nerede kaldı ama benim elim çıktı muşta. Meselelerim değil ama sonucunu bulma. Ama sen gizlice bakıyorum ben ufka. Zoruna gidiyorsa bilemezsin korkmayı götürecek görüyorsun çeksene yorganı.
Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya. Toplu durma durma, dikkat dikkat et.
Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya ey. Toplu durma durma ey, dikkat dikkat et. Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya ey. Toplu durma durma ey, dikkat dikkat et. Taka bakıp gelemedi bizim kötü Freddy. Çok güzel de oysa onun korku filmi. Yansın arabasına verecekti yerimi. Her gün dinlerdim onun müzik ritmini. Biraz daha zorlası kesecektim nefsimi. Gideceğim gün verecektim elimi. O koltukta oturunca bozamadı keyfimi. Göremedim içeri, çözemedi zihnimi. Koş koş, kapı kapamadı koş. Zombi gibi gelemezsin ölümüne sen koş. Ararım ararım meşgule attı mı bozdu telefonu ve üstüne kaldı mı? Hareket etmemi koru saygını. Deli kesin benim elim geçin dengim olmazsa seni silebilirim. Yazalım kodları kıralım potları, lanet hayatı provası.
Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya. Toplu durma durma, dikkat dikkat.